Arkadaşlar, ben Baran. Bugün farklı bir Minecraft Pocket Edition bölümüyle karşınızdayım. Ama bu seferki diğer iki bölümden biraz daha farklı olacak. Çünkü oyunu tablette oynayacağım. Kawaii adlı markadaki tabletten oynayacağız. Bugün size Minecraft Pocket Edition bilgileriyle nasıl mod ve skin yükleneceğini göstereceğim arkadaşlar. Ve bu videolar, özellikle bu videoları görmek istiyorsanız yazmanıza hiç gerek yok. Sadece Aykut Savcı kanalını yazın ve bulabilirsiniz. Hemen açtık gördüğünüz gibi. Şöyle geçeyim ben de. Hop. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Arkadaşlar, Mobizen kullanmıyorum. Mobizen indirmeli bir uygulama olduğu için ilk olarak mod yüklemeyi gösteriyorum. Ve şuradan karşınıza bölümler çıkıyor. Ben bir tane parkur mapleri seçmek istiyorum. Parkur mapleri seçtik. Ve buradan değişik değişik mapler var. Mapleri görüyorsunuz. Şuradan map'e giriyorsunuz. Ve şuradan install diyorsun. Nerede? Durun. Şuradan install diyorsunuz. Ve parkuru yüklemeye başlıyor arkadaşlar. Bekliyoruz ve ne oldu? Ha, reklam. Reklam mı? Yanıt mı vermiyor? Ha, reklammış. Bir saniye şurayı kapatalım. Install deyince yüklenmesini beklemek zorundayız. Neyse, kapan mı? Kapan. Neyse, birazdan kapanır bu. Minecraft Maps for Minecraft Pocket Edition yanıt vermiyor. Arkadaşlar, özür dilerim ama program yanıt vermedi. Baştan girmek zorundayız. Neyse, siz anladınız artık. Buradan Parkour Maps. Neyse, ben göstereyim. Siz anladınız da. Ben göstereyim. Şuradan ben Extreme Parkour'a basıyoruz. İstediğimize basıp şuradan neredeydi? Görüyor musunuz bilmiyorum. Install'a basıyoruz ve bekliyoruz. Ne oldu ya? Ya gene mi reklam? İstemiyorum reklamları arkadaşlar. Hiç sevmiyorum. Neyse, bakalım ne diyor? Extreme Parkour. Tamam arkadaşlar, olmuş. Hemen bu uygulamayı kapatıyorsunuz. Kapatıp Minecraft Pocket Edition'a giriyorsunuz. Yalnız tabletten de video çekmek iyi ha. Ekranın tümünü kaplıyor. Telefondayken zar zor gösteriyordum. Şimdi ekranın tümünü kaplıyor. Extreme Parkour'a giriyoruz ve burada yüklediğiniz modu bulabilirsiniz.
Ve artık Minecraft Pocket Edition'ı da kapatayım. Artık peki dur, niye kapanmadı? Artık ikinci, yani nasıl skin koyulur adlı bölüme geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, buradan şimdi gördüğünüz şuradan Play Store'ya giriyoruz. Bende gerekli uygulama yüklü. Şuradan görmeyin, çok sıkıcı bir yazması var. Skin Styler yazıyoruz. Skin Styler diye yazılıyor. Şimdi buranın açılmasını ve Skin Styler for Minecraft'a giriyoruz. Bu uygulamanın yüklü olması gerekiyor. Aç diyoruz. Niye basamıyorum ya? Aç diyoruz. Ve uygulamanın açılmasını bekliyorsunuz. Açıldı. Bu uygulamayı çok iyi gösteremeyebilirim. Bu şekilde tutmam lazım. Şuradan istediğinizin ismini giriyorsunuz. Mesela ben Foxy'ye giriyorsunuz. Birazdan olacak ve Foxy'nin skin'i. Skin'i kaydet. Save skin diyoruz. Sonra da uygulamaları kapatıyoruz. Sonra Minecraft Pocket Edition'a girin. Ne tarafa dönün lan? Minecraft Pocket Edition'a girin. Ne tarafa dönüyorsa o tarafa baktıracağım. Bu tarafa dönük oynayacağız. Bu tarafa dönük oynayalım çünkü ben böyle daha rahat oynuyorum. Şimdi dur, yanlışa bastım. Şuradan ayarlar butonundan skin yerinde şuradan gördüğünüz bu sıvıya tıklıyoruz. Custom'a tıkladığımızda burada indir butonu var. Oradan bulduğumuz skin'i yapıyoruz. Bu ne lan? Neyse, benim indirdiğim Batman skiniymiş. Alex'in yerine mi Steve'in yerine mi koyacağız? Onu bölüyoruz ve bir yerine koyduk. Şimdi mesela bu dünyama gidelim. Size karakteri de gösterelim. Galiba işe yarıyor mu onu da görürsünüz. Çünkü sonradan yorumlarda abi açılmıyor deyince üzülebilirim. O yüzden size çalışıp çalışmadığını da göstereceğim. Çok da iyi çalışıyor. Oyunun sürümü çok iyi durumda değil. Alfa build'da değil, sadece alfada, o yüzden biraz zor açılıyor. Şuradan gördüğünüz gibi Batman skinim var arkadaşlar.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Öbür Minecraft Pocket Edition bölümlerini izlemek istiyorsanız Aykut Savcı kanalımızda bütün Minecraft Pocket Edition bölümlerini görebilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Daha çok Minecraft Pocket Edition bilgileri istiyorsanız videoyu beğenebilir, paylaşabilir ya da like butonuna basabilirsiniz. Herkese iyi günler.